Hı. Köyümüzün yeni üyesi Baran. Veysel yanlarında da Veysel. <laughs> Hasan Asaf seni çok sevdi. Evet. Ah! Oğlum dur. Ve al şunu Veysel al. Veysel al şunu. <laughs> Ah! <laughs> Hadi Hasan yaklaş yine. Hı. Hı. Baran. Hı. Oğlum seveceksin, seveceksin. Oh, bak bak kıskandı bak. Bak oradaki kıskandı. Onun ismi neydi Veysel?
Onun ismi Enik.
Ne?
Enik.
Elik mi?
Ha. Karabaş diler, Enik diler.
Horozlar da günaydın dedi size.
Kamyon tutar.
<laughs>
Tamam mı?
Sen sen kafasını elle.
Gel Barancım da gel.
Gel.
<laughs> Oğlum oyuncaklarını bana ver. Baran'ı sev bak Veysel abin gibi.
Aa, nasıl anne? Nasıl?
Sevdirmek istiyor kendini.
Değil mi sıcağım, sıcağım?
Hayır. Hayvanların canı acır değil mi? Başından, başından sevebilirsiniz.
Işıktan mı?
Evet.
Sokakta oynayacağım.
Güneşte oynama oğlum o zaman. Bak gölgeye gelebilirsin.
Güneş.
Alya sevdin mi köpüşü?
Ama bu şey yemez.
Yemez.
Şey yemez.
Köpekler. Hasan Asaf köpekler ne yer oğlum? Alya ne yer köpek?
Kedi.
Kemik yerler evet.
Ve et. Et yer bize.
Hı hı. Aa, horozlar da ötüyor.
Anne sabun kamyonu sürdü.
Çok sevdi seni değil mi?
Ne kamyon yaladı.
Yaladı mı kamyonunu? Baran. <laughs> Bak bu köpek de sana bakıyor.
Köpek orada.
Enik. Ay Asaf. <laughs>
Anne bunun